oyuntr2011, legendarygamingtr ve BeyazN'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Discord grubumuzdaki harita öneri kısmında önerilen Diversity 3 haritasını oynuyoruz. Bu arkadaşlar da aynı bizim gibi Diversity 2'yi yaptıktan sonra 3'ü 5 yıl aradan sonra falan yapmışlar. O yüzden çok yabancılık çekmedik açıkçası bu haritaya geldiğimizde. O yılların verdiği özlem, yıllar sonra ortaya çıkmanın verdiği mutluluk hissiyatını bu haritada da yaşadık. Arkadaşlar da biraz bizim kafadan anladığım kadarıyla. Bu oyunu tabii ki tek başıma oynamıyorum. Yanımda Recep var. Recep! Recep! Sesime gel. Neredesin? Desene oğlum Recep İvedik gibi. Hiç mi Recep İvedik izlemedin? Ümit! <laughs> Ümit!
Ben yokum, benim yanımda değilsin, ben yokum.
Evet, şimdi Ümit'in yanına gidiyoruz. Burası neresi konum olarak derseniz haritanın yapımcıları Kütahya'nın Tavşanlı köyünü, ilçesini doğa olarak, ambiyans olarak seçmişler. Tavşanlı'ya gittiğiniz zaman böyle doğayla iç içe 100 yıllık çam ağaçlarının olduğu, minik tatlı hobbit evlerinin olduğu yerler göreceksiniz.
Hmm. Sen nesin sen, TTV misin sen?
Bu konu hakkında TTV ne demek oluyor?
Tavşanlı TV.
Tavşanlı TV de mi varmış?
Tavşanlı tele vardı bir zamanlar, bilmiyorum hani var mı?
Ha, sen <laughs> mi yöneticiliğini yapıyordun TTV'de?
Onun tanıtımı yapıyorsun. Sen mi yaptın? Ha? Sen mi yaptın?
Tamam. Bir şey diyeceğim. Açıklayayım mı?
Ha, ha, buyur.
Açıklayayım mı bazı şeyleri?
Neyi açıklayacaksın?
Şimdi bu 6 yıllık süreçte neredeydiniz derseniz Ümit bir hayale kapıldı ve dedi ki ben Tavşanlı TV diye bir şey yapacağım. Ya dedim Ümit yapma kardeşim, kim izleyecek seni globale açılamazsın, sana uzaydan anten vermezler dedim.
I have a dream.
Anten vermezler dedim sana uzaydan kardeşim, yapamazsın dedim.
Ah.
Yapacağım yapacağım dedi. Şimdi gördüğünüz gibi gene YouTube'la <laughs> devam ediyoruz. TTV projemiz başarısız olarak elimizde balık ve ne var burada bir de <laughs> bir çakmak bir balıkla şimdilik kamp hayatımıza <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Oh, iyi, iyi, güzel güldüm. Şey de var, olta da var. Balık tutuyorum ileride.
Olta da var. Evet arkadaşlar sizlere
<laughs> Şurada liman var, göstereyim mi?
ona da bakacağız şimdi.
<laughs> Okey.
Kamp yani kampta ev yapma adı altında içerik üretiyoruz diye gerçek evimizi yapacağız aslında.
Şeyi yapıyorum ben. Bu bushcraft videoları çekiyorum.
Superman gibi gezmezsen sevinirim. O pelerini çıkaramıyor musun?
Bushcraft videoları çekiyorum.
Ya Bushcraft ne ya?
İşte çadır nasıl yapılır?
Bushcraft ne kardeşim?
Nasıl balık tutulur? Odun nasıl kesilir? Doğada hayatta kalma rehberleri.
Bak bana bak yürü boyka. Sana birkaç şey söyleyeceğim sana.
Yürü Boyka ne alaka? <laughs>
Şu arkandaki
Söyle.
Heh.
Kuyruğun sinirimi bozuyor. Bende yok çünkü.
Allah. Kudur.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Özelliği kalmamış ki herkese ver. Yani neredeyse herkese vermişler.
Bunu nasıl yaptınız lan?
Birisi yaz... Bunlar yapılıyor artık comment bloklarla.
Command bloklarla. Yani bu aslında burada yok.
Sen şey izledin mi? Var. Sen şey izledin mi?
Var.
Minecraft'ta mod kullanmadan daire yapma diye bir video var yabancı.
Peki sence izlemiş miyimdir böyle bir videoyu?
Ben izledim ve çok bilgilendirici bir video. Sen izlememişsindir muhtemelen. Sen şey izlersin. Ne o? Böyle 10 izlenen, 5 izlenen saçma salak dandik videoları izlersin anca.
<laughs> İçine nasıl oturduysa bakıyorum. Çok da rahatsız etmiş seni bu özelliğim.
Neydi o?
Hayırdır?
Sineklerin kendisini izlediğini zanneden adamı izle git.
Tamam ya oğlum dur şimdi <laughs> onu söyleme, bulacak bizi, dinleyecek, sonra peşimize takılacak.
<laughs>
Evet, biraz internetin popo deliğinden çıkma videolar bulabiliyorum. Konumuz şu an bu değil.
Bulabiliyor değil, çekiyorsun oğlum. YouTube'suz gibi.
Çekiyorsun derken ne, biz de mi artık internetin popo deliğinde gibi bir kanalız?
Hayır hayır, yani kendine çekiyorsun o videoları, anladın mı?
Kendime çekiyorum. Ha, enerji olarak çekiyorsun.
Evet, ben bu hayatta bulamam mesela ben o videoları.
Anladım. Ya biz buna algoritma diyoruz ama senin o yarı kel kafan tabii bunu nereden anlasın?
Az önce neydi? Bilmem ne lojistik, şimdi isim vermek istemiyorum, reklam olmasın. <laughs> ETS'deki klan videosunu izledim.
<laughs> Allah Allah. Ne yapsam sana da yaranamıyoruz var ya.
Evet.
Neyse.
Boşumuzu bitirdiysek
Neyse bir şey diyeceğim. Şunu kıramıyor muyuz? Sinirim bozmaya başladı bunun çatır çutur gelme sesleri.
Adventure moddayız. Hiçbir şey kıramıyoruz. Hayır.
O zaman sesi kısacağız.
Okey, gel şu chestlerden itemları al da nereye gideceksek gidelim hadi.
Sesi kısalım biraz. Sinirlendim. Seni sevmedim dostum, lanet olsun. Chest'in içinde bir balık oltası, <laughs> 7 tane odun, 4 tane balık var. Burada ne mesaj vermek istemişler anladın mı Ümit? Biraz Kemal Sunal filmleri izle o zaman anlarsın. Aslında bir mesaj.
Anladığım mesaj.
Aa, aa bak bak. Kapı sesi. Kapı sesi değil mi bu?
Evet.
Ne işi var sandıkta? Burada ne mesajı verilmek istenmiş?
I don't know.
Buradaki mesajı anladın mı peki? Anladın <laughs> Mesajı anladın mı buradaki?
I don't know. Hayır.
Gizli mesaj.
Sadece önümde şu an P4859 yazıyor.
Mesaj. Sinekler bizi takip ediyor.
Onu anlayamadım.
Sinekler.
<laughs> Ya.
<laughs> Şimdi evet.
Of. Chest'te de yemek var, gel.
Ya ben bazı kanalları izliyorum mesela, böyle bir içerik hakkında bahsedecek ya araya hemen buna geçmeden önce bıdı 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 kanalın internet sitesinden bunlara ulaşabilir.
Buradaki chest'te de yemek var, gel. Bir saniye. Dur. Dur. Dur.
Hı.
Dur. Çok önemli bir şey var. Bende misin şu anda?
Sendeyim. Sana bakıyorum ama kör müsün ya?
Arkadaşlar, videolarımızı izleyenlerin %95'i kanalımıza abone değil. Lütfen bize destek için kanalımıza abone olun. Tam bu kadardı.
Yani ben daha etkili bir konuş.
Bunu yapmazsam yani kendime YouTuber bunu yapmazsam kendime YouTuber diyemem çünkü biz hiç böyle bir şey yapmadık.
Bağırmana gerek yok kardeşim. Bak. Bak bir şey diyeceğim.
Bu yeni çıktı ya birazcık.
Boşun bittiyse konuşabilir miyim?
Yapamadık.
Bu boşun bittiyse konuş.
Boş değildi bence.
Nasıl hissettin ha?
Üzüldüm şu an.
Anladın mı lan beni? Anladın mı lan beni?
<laughs> Hiç üzülmedim bana.
<laughs> Ya ben daha etkili bir konuşmayla bir örnek verip aslında beğeni talep edecektim ama neyse, senin bu 100 yıl önceden, ya 100 yıl önceden kalma beğendirme taktikleri.
Benimki daha güzel oldu bence.
Yani anlayacağınız arkadaşlar, bize bu süreyi izlerken şu anda video beğen butonuna da basabilirsiniz. Discord kanalımıza da katılabilirsiniz ki gördüğünüz gibi Discord'daki takipçilerimizin, seyircilerimizin önerilerine göre video içeriği oluşturuyoruz açıkçası. Birçok oyun tavsiyesi falan da geldi. Özetle Discord'dan konuşuyoruz ve videoları, şöyle bir kuralımız da var. Discord kanalımıza katıldıysanız eğer atılan her videoyu beğenmek zorundasınız. Yoksa sizleri atıyoruz Discord'dan.
Yoksa gece gelip sizi yakıyorum.
Evet, tespit ediyoruz hepinizi teker teker.
Ama şu an <laughs> Adventure modda olduğum için yakamıyorum.
<laughs> Beğenmeyenleri ve Discord kanalında oturanları aynı bu şekilde Ümit'in de bana az önce yaptığı gibi önce Discord'dan atıp sonra Minecraft'ta sizi bulup yakıyoruz. Haydi o zaman artık yavaştan oyuna geçelim mi?
Tamam, şuradan yemeklerini al da gidelim hadi.
Oynamaya geçelim. Ah, bunu nereden gördün de aldın lan? Ne alaka anasını satayım.
Bu tarafta bir şey göremedim hadi ben. Gel bakayım.
Oğlum Süpermen gibi geziyor. Psikolojim bozuldu ya.
Al çıkarttım al. Al.
Pelerinden bahsediyorum.
Ha, ona yapacak. Tı tı tı.
<laughs> Onu böyle derini yüzeceğim böyle.
Nasıl?
Çekeceğim onu.
Burada bir şey var şöyle.
Kopartacağım. Liman liman dediğin bu mu lan liman? Allah seni kahretsin ya işte tavşanlının limanı bu kadar oluyor demek ki.
Ha, ne olsun.
Ne yapalım? Yorum yapmak istemiyorum. Bak. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum burada? Hey! Aha.
Hoppa. Çil çil balık tutuyoruz.
Aa, tutamadım lan.
Ne yapıyoruz?
Çıl çıl bu mu lan çıl çıl?
Balıkçılar konuşmaz. Bunu bilmiyor musun?
Balık işte, sallama be sen de.
Hayır oğlum, balıklar sese duyarlı hayvanlar.
Balıklar.
Ses yapmaman gerekiyor.
Yani şunu mu çıkarmamız gerekiyor buradan? Balıkçılar birbirlerine ASMR mı yapıyorlar?
Hayır, genelde balıkçılık dediğin şudur. Bunu atarsın suya, tamam mı?
Oltadan mı bahsediyorsun?
Oltayı da burayı sabitlersin. Evet. Buraya...
Attığımız şeyle. Hadi bu olta attığın şey ne?
Aa, kaç mıydı öyle bir şeydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, aynen. Aynen. Aç.
Şimdi yalan da olmasın. O kadar balıkçılık bilgim yok. Bunu buraya sabitliyorlar. Sonra gidiyorlar böyle, tamam mı?
Ha, şu arkada mı konuşuyorlar? Şuraya geçip böyle <laughs> burada sohbet ediyorlar.
Ha, arkada takılıyor. Çünkü böyle oyunlardaki gibi attığın gibi balık gelmiyor ki.
<laughs> Bunun simülasyonunu yapabilir miyiz ya?
Ben onu bir kere yaşadım. Bak onu bir kere yaşadım hayatımda, bir daha da hiç yaşamadım.
Ananı.
Şöyle bir gölet vardı. Oltayı attım. Attığım gibi balık geldi.
Ben hiç hayatımda balık tutamadım biliyor musun?
Şehirde yaşayınca öyle oluyor. Sen benim tavşanlığıma dalga geçiyorsun ama.
Lan ne şehri? 13 yıl. 13 yıl ilçede yaş... Ulan sanki bilmiyormuş gibi konuşuyor. Bir de vuracağım şimdi buradan bir tane.
Ha? Köylü milletin efendisidir. Sus.
Dur dur, simülasyonu yapacağız şimdi. Gel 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 bak şimdi bak buraya balıkları oltayı sabitliyoruz şu an.
<laughs> Nasıl yapacağız? Ha?
Sabitle oltayı.
Tamam.
Tamam, ses yapma. Gel arkaya, sessiz ses şurası.
Oldu mu?
Suda
Ne yapıyorsun be? Nasıl gidiyor ev işleri?
İyi be, sen ne yaptın?
He?
Sattın mı Doblo'yu?
He, ne oldu, senin kanal vardı bir tane TT TV.
Ya battık biz, kapattık ya.
Tamam hadi oltaları alalım. Dur bir balık yiyeyim ya. Ay balık gitti.
Nasıl yiyeceksin ki?
Aa yemiyorum.
Peaceful'dayız galiba. O yüzden acıkmıyoruz.
Aa evet. Evet.
Onu değiştirsem mi acaba? Çünkü onunla ilgili bir şey yazmamışlar.
Yani yazmamışlarsa değişmeyecektir demek ki yani.
Şu modda oynayın dememişler.
Bilmiyorum. Okusaydın ya okusaydın biraz sorumluluk bilinci olup okusaydın.
Ama yemek de vermiş ya. Okudum, yazmıyor.
Haritanın nasıl oynanacağını anlatıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Ezan okunuyor. Ses geliyor mu?
Ne kadar güzel gözlerin var senin.
Ses geliyor mu?
Şu gözlere bak. Tatlılık abidesi.
Götüme de bak al.
<laughs> Yok ses falan gelmiyor.
Tamam okey, devam edelim o zaman. Zaten 10 dakikadır boş yapıyoruz.
Eh.
Birinci bölümde hiçbir şey yapamayacağız herhalde.
Sen niye bizim bu konuşmalarımızı boş olarak yorumluyorsun ki kardeşim? Biz yani ömrümüz hayatımız boyunca bizim içeriğimiz buydu <laughs> yani.
Boş yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Sen niye içeriğini reddediyorsun ki şu an?
Boş.
Geldiğin yeri unutma.
Hayır. Ben artık boş yapmayacağım.
Geldiğin yeri unutma. Spider-Man. <laughs> Çakma Spider-Man.
Ne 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 ne? Yok bu ikisini pardon.
Dıdıdıdıdıdı. Ben niye seni yakalayamıyorum? Ha şey moddayız.
Çünkü adventure moddayız.
Adventure moddayız. Peki şey diyeceğim. Tavşanlı da böyle büyük ağaçlar var mı?
Spiderman. Spiderman. Var.
Aynen. Ne diyor? Bir dakika, bir dakika.
Bir tane ağaç var.
Important F3 artı A fixes frame rate issues and invisible chunks. Şimdi F3 artı A'ya basarsan diyor.
Basalım bakalım ne olacak. Ha, yeniliyor, okey.
Neyi yeniliyor tam olarak? F3 artı A ne demek oğlum ya?
Chunkları
A.
reloadlıyor.
Ha. Evet, aydınlan. Bunu ben böyle ittirerek götürebiliyor muyum?
Neyi?
Götüremiyormuşum. Ha, olduğu yerde mi dönüyormuş? Wow. Teknoloji.
<laughs>
Teknoloji. Ben buradan geçemiyoruzdur diye sanmıştım bu arada ya. Ulan oyunlar ne kadar şey yapmış değil mi? Bak bize öğretmiş.
Bu tabii şey,
Yani şu an kendimi şeyin Pavlov'un köpek deneyindeki köpek gibi hissettim. Şu yazıyı görünce buradan arkasına geçilmiyordur diye hissetmiştim.
hayır.
Köpek miyim lan ben?
Bir de bu sürüm eski sürümde oynuyoruz bir de, öyle düşün.
Yani yeni sürümde olsak daha neler neler.
Zamanında buralarda hep şey olarak kullanıyorduk. Ne tabela koyuyorduk.
<laughs> Doğru.
<laughs>
İşte herkes bizim gibi yerimizde saymıyor tabii, bir şeyleri geliştiriyor değil mi? Kodum onu.
Vurma. Hayır vurma. Lütfen vurmaz mısın?
Vurmam.
Teşekkür ederim.
Sen böyle tatlı tatlı söylersin de ben hiç bunu şey yapar mıyım Ümit'ciğim ya lütfen.
Yaparsın bu arada.
Yaparım vallahi, hiç acımam. Oo.
Nice.
Wow.
Uuu. Ne bu? Yel değirmeni mi?
İyiymiş lan. Yel değirmeni, yel değirmeni.
Hmm.
Şimdi bize bir adet Don Quixote, Don Quixote lazım.
Neredesin lan? Neredesin lan?
Kör müsün ya?
Körüm.
<laughs> Don Quixote nerede? Burada.
Vallahi bilmiyorum.
Ben.
Al sana don.
Don mu? Ver giyerim.
Almadın mı chest'ten don?
Yo, chest'te don mu vardı?
Vardı. Evet.
Bir dakika gidip alıp geliyorum hemen.
Aa, seni bağladım şu anda.
Şimdi burada ben böyle gitmiş gibi bırak...
F5'e basar F5'e basar mısın?
Kafama sokmuş bir de ya. Bırak lan!
Hadi yürü. Yürü yavrum. Pamuk'una geliyor.
<laughs> İntikamını mı alıyorsun lan?
<laughs>
<laughs> Şerefsizlik yapma. Başımıza iş sarma.
Ay çok güldüm.
Nereye gidiyoruz?
O kamp alanında çiz.
Donumu almaya <laughs> gidiyoruz arkadaşlar. Donumu unutmuşum.
Oh. Ah. Gözlerim yaşardı bize. Ne artık <laughs> telif editle uğraşmamak için müziği de kendim mi yapıyorum?
<laughs> Evet, bunca yıldır aslında sanatsal yönümü geliştiriyordum. Sineye çekilip yaratıcılığımı ortaya çıkardım da. Nerede lan bunlar? Açılmıyor mu? Oo!
Oh shit.
Oo! Batman olacağım ben de, dur. Batman. I'm the Justice.
O bir kuş. O bir uçak.
Justice!
Hayır, o bir Superman. Şu anda tam şey sahnesindeyiz. Bana do you bleed demen lazım.
Do you bleed?
No.
Şey de olabilir bu ya. Jack Sparrow'un yanındaki ay ay kaptan diyenler var ya, o da olabilir bence.
Hangi gözü çıkanlardan mı bahsediyorsun?
Gözü de çıkabilir, götü de çıkabilir.
İki tane salak vardı.
Heh, o benim. Böyle deyince de biraz şey oldu ama.
<laughs> Bir adam vardı işte o benim.
Şapkam <laughs> takkem nerede?
Şapka yok. Yok. Senin saçların siyah mıydı normalde?
Tahta takabiliyor muyum? Evet. Aa, çok uyumlu oldu lan, değil mi? Aa bak.
Valla taktın zannettim ama hiç ben her yerin beyaz beyaz hiç dikkat etmemiştim bu arada.
Ha şey. Evet evet, beyaz sakalın kafasında da <clears throat> şey var ya, bere mi diyeyim ama bere biraz şey oluyor.
Kardeşim
Modern <laughs> rapper beyaz sakal.
benim mohawk saçıma uymaz hiçbir şey. Hadi gidelim.
Sokayım kafanı o zaman, yürü. <laughs> Bye.
Bak. <laughs> Tehdit bundan sonra.
<laughs> Hemen YouTube'a gidip bu sefer ben şikayette bulunacağım.
<laughs> Ay.
Etnik kökenime hakarette bulunuyorlar.
<laughs> Bulunma oğlum. Aynı kanalı kullanıyor sonuçta.
<laughs> Aynı yolun yolcusu izliyorsun.
Bir şey soracağım.
Sorma yürü.
Ümit abinin kanalı ne?
Bak bayır çıkarken konuşma <laughs> şeyin olur. Konuşamazsın yani, nefesini tutamazsın.
Ümit abinin kanalının adı ne?
Nefesini tutamazsın ne ya? Ben gene başladım abidik gubidik konuşmaya.
Bu ne? A.
Aa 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 ne oluyor?
Okey. Dokunma diyor.
Dokunma. Devamını bilmiyorum ama sadece dokunma şarkısının dokunma kısmını biliyorum.
Dokunma diyor zaten, başka bir şey demiyor. Gel la buraya, nereye gidiyorsun?
Oo, içeride içeride Balrog var, haberin olsun.
Fotoğraflara bakalım biraz, gel.
Yandan yandan nefesini hissettim.
Gel gel. Neymiş bu?
Çok yaratıcı bu arada lan.
Adorable'mış. Adorable.
Bak gerçekten şimdi bir sanatsal açımla bakıyorum buna.
Boynuz bile yapmışlar yine, görüyor musun?
Evet.
Ama kapıyla inek ne alaka ben anlamadım.
Yayıncı kulaklığına benziyor biraz da.
Esprisi mi var acaba bunun?
Pembeyi gördün mü?
Şey
Bir tık yayıncı kulaklığı olabilir.
pembe kulağının içi oluyor herhalde. Kulaklık mı lan o?
İnşallah kulağın içidir.
Yok be. Bu ne abi?
Oo, bu ne?
Taş kafalar.
Fallout.
Flintstone.
Fallout.
Güzel espri. Güzel espri abi.
İngilizcem olmadığı için devam ediyorum. Lamb chop. Lamb chop? Lamb chop ne demek hocam?
Lamb chop'ın ne olduğunu bilmiyorum ama. Lamb kuzu işte.
Burada bir emek var.
Ağaç kesiyor ya. Ağaç kesen kuzu işte.
Emek var. 1 Mayıs öncesi emekçi kuzuların, koyunların bayramı kutlu olsun. 1 Mayıs. Oo, altın.
Tamam.
Hadi şey olalım. Bu kılıcı çeken neydi la?
Arthur, King Arthur muydu?
Arthur? King Arthur kral.
Alt katları mı gezelim, burayı mı gezelim?
King Arthur kral değil mi oğlum? İngiliz kral değil mi?
Ne bileyim ya, bilmiyorum o kadar.
Ya bir de 95'lisin sen ya. Ben mi bileceğim kardeşim ya?
Olabilir. İngilizlerin şeyini mi bileyim, efsanesini?
Allah Allah.
Sen bana Türeyiş destanı sor.
Sanki bir dakika bir dakika. Peki sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Bana çok önemli bir Türk liderin ismini versene. Mesela beni görünce aklına ne geliyor?
Seni görünce aklıma beyaz sakal geliyor artık normal olarak.
Peki benim adımı duyunca öyle diyeyim ne geliyor aklına?
Atilla mı geliyor?
Atilla gelmesi gerekiyor. Atilla kim? Peki hangi ülkenin kurucusu? Bunu var ya bilmiyorsan seni var ya burada falakaya yatırırım.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Göktürk mü?
Hı? Ha Göktürk değil ya.
Göktürk mü?
Batı Roma. Batı Roma değil lan. Batı Hun İmparatoru.
Olabilir.
Atilla.
Evet doğru.
Batı Rum. Batı Hun. Batı Hun.
Atilla.
Konuşamıyorum.
Şey neydi? Tanrı'nın kırbacı mıydı?
Tanrı'nın kırbacı, Tanrı'nın kılıcı. Bir dur be adam, beynim döndü ya. Dur.
Tamam oğlum tamam. Durdum.
Tanrı'nın kırbacı da diyebilirsin.
Sakin.
Tanrı'nın kılıcı da diyebilirsin. Ama Batı Hun arkadaşlar. Az önce Batı Rum dedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Batı Hun İmparatoru.
<laughs>
<laughs> Batı Rum İmparatoru Atilla'yım ben. O başka.
Anladım abi.
Batı Hun olan başka. Ben Batı Rum İmparatoruyum.
Ben de duydum öyle bir şey.
Şey sürünme animasyonu vardı. Burada yapamıyor muyuz? Ne oluyor lan?
Gizli geçit varmış burada.
Harry Potter gibi hissettim bu arada. Sadece ilk filmi izlememe rağmen. Ümit bıçağı alsana 2 dakika.
Oldu mu?
Alnımı çizmen gerekiyor.
Ha burası başlangıç gibi galiba. Biz buraya girmeyelim. Bir gezinelim burada. Neredesin?
Evet, 85 numaralı kasayı açıyorum. Beni takip edin.
Ha? Kısa derken?
Ya orada var diyor goblinler kasayı açıyor.
Ha.
Ya sen var ya, ben seninle daha fazla Harry Potter sohbeti yapmayacağım ya.
Ha. Ben de diyorum. Ben şey zannettim seni ilk vagon görevlileri var ya, öyle bir şeyin sesini yapıyor zannettim.
Allah Allah ya. İki roleplay yapacağız, yaptırmıyorsun ya.
Roman, let's go. Oh.
Burada bir <clears throat> yatak odası var.
Tuvalet var lan, gel.
Gayet güzel bir yatak odası var bu arada ha. Böyle bir yatak odasında yatmak isterdim. Güzelmiş. Saati bile var yani.
Burada tuvalet kağıdı var.
Güzel. Al. Pahalı. Oo, oo.
Kaç para oldu?
Lan o kadar evi gezdim, hiçbir şey de bulamadım ha.
Neredesin oğlum sen?
Üst kattayım.
Kayboldum.
Üst kattayım da hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Ya da ben mi bulamıyorum? Dur bakayım, şöyle bakalım. Selektörleri
Kız gözleri kız.
sektörleri mi açıyorduk lan? Neyi açıyorduk? Hani
Aa, Diversity 2 var bilgisayarda. Ben Diversity 2 oynayacağım.
tarama için neyleri açıyorduk? Selektörleri mi? Yok, bir şey açıyorduk.
Selektörle neyi tarayacaksın ayıptır sorması.
Tamam, ne açıyorduk ama bir şeyleri açıyoruz yani böyle.
Sensör mü?
Sensör! Aynen. Sensörlü.
Sensör ben söyleyeyim. <laughs>
Allah'ım ya sen yapınca hiç yakışmıyor ama neyse. Tamam, burada şey buldum, dur dur, şey buldum.
Aynen sen yapacak.
Konsept diyor. A Giant Spruce Door TV Remote Punart Golden Sword Display Console Nostalgia Height Lighting Bookshelf Access Bedroom Reflection Hint for Oblivious Telescope Pointless Lever Finito. Ne demek bu Ümit şimdi, ben hiçbir şey anlamadım.
Sanki bir kullanıcı paneline erişmişsin gibi sana bir sürü şey vermiş. Komut.
Şöyle bir baksana. Üstünü üstünü çizmiş. Anlamadım yani.
Bakabilir miyim?
Büyü kitabı mı ne bu, anlamadım ki. Büyü mü yapıyorsun? Ya burada çok şaibeli şeyler oluyor. Bu evin sahibi nerede? Bu ev niye bu kadar havalı?
Bitirilmiş şeylerden bahsetmiş.
Çok havalı.
Sadece bu...
Of, manzaraya bak.
Az önce benim açtığım yer var ya.
Harika bir manzara.
Hatice'm. Dedim ya gizli kapı gibi dedik hani Harry Potter'ın içinde mi izledik?
Allah Allah. Bir şey diyeceğim.
Hatırlıyor musun?
Benim karşı tarafı görmememdeki sebep server'ın view distance'ından dolayı mı?
Olabilir.
Yani çünkü NASA bilgisayarım <laughs> olduğu için.
Gözükmüyor. Bende de gözükmüyor.
Hadi gel. Evet. Ne diyordum, ben seni dinlemedim, kusura bakma.
Az önce Harry Potter odası gibi açtığımız yer var ya, kitaplık.
Ha, evet, benim goblin taklidi yaptım hani.
Onu o hariç her yerin üstü çizilmiş.
Hiçbir şey bulamamışız. Yani bulamamış mıyız onları? Yoksa bulmuş muyuz? Nasıl yorumlamalıyız?
Yani bitirilmiş şeyler yazıyor. Orası hariç her yer bitirilmiş diyor.
Yok artık ya. Ulan ya ne mükemmel insanlarız biz ya. Var ya, farkında olmadan yapıyoruz bir şeyler ya.
Şu alt kattaki resimlere de bir bakalım mı?
Alt kat da mı varmış?
İlk geldiğimiz yer burası.
Ha, bura alt kat mı? Ulan ben iki kat mı çıkmışım?
Evet.
Vay anasını.
Bu ne? Euro Truck Simulator mı?
Olaylar olaylar.
Gel bakayım mı? Neredesin?
Oo, Twitter var da Twitter yok artık. Ne yapacağız? Twitter koymuş bu adam buraya. Twitter kapandı be abi.
Ah lan.
Sen çok eski harita bu.
Ah be abim. Twitter mıymış bu?
Harita çok eski. Gençler bilmez. Eskiden Twitter diye bir
Twitter eskiden böyle miymiş?
platform varmış. Allah Allah. Ya yıllar işte, görüyor musun? Biz çocukken vardı bu. Şu an Twitter falan yok arkadaşlar.
Ne var?
X var. Ha!
Başına bir en koyarsan sıkıntılı yerlere gidebiliyor ama.
G yok ha.
E abi hani bir şey bulamadım. Bak sinirleniyorum ha, harita dedik.
Gel gel. Hadi gidelim başlayalım artık.
Bu ne oğlum, evde mi geziyoruz yani? Harita bu mu harita?
Başlayalım artık gel.
Evet, ev turumuza, YouTuber ev turumuza hoş geldiniz arkadaşlar diye girseydim daha mantıklı bir içerik olurdu.
Çok boş gezdik. Böyle bir evde yaşamak ister miydin?
Valla Ümit, bu ev değil ama mansion da diyemeyiz değil mi?
Peki bu video kaç dakika oldu?
Mansion'ın Türkçesi ne?
Mansion olabilir.
Mansion.
Mansiyon neydi lan?
Mansion'ın Türkçesi mansiyon mu?
Aa, mansiyon.
Şimdi vuracağım ensene bir tane.
Hayır hayır. Aa, aklıma gelmiyor şu anda biliyor musun?
Adı ağzımın ucunda, dilimin ucunda.
Villa olmaz değil mi? Hayır.
Malikane, malikane.
Heh, mali aynen.
Malikane.
Geldik. Selamünaleyküm.
Ya bir şey aldım, kağıt aldım. Anam bu ne?
Selamünaleyküm.
Cin. <laughs> Ben bu bizim köydeki bilmem ne ninenin cinlerindendir.
Selamünaleyküm. Cevap vermiyor bu. Evet. Gel bakayım. Gel buraya gel.
Hediye olarak göndermişti bize.
Gel. Ne yazıyor burada? Hadi bakayım. Painter.
Bir şey diyeceğim. Biz ilk burada mı doğmamız gerekiyor lan acaba? Diversity 3 My Omegnet. Not. Should I call it Diversity 4? Yani buna bu Diversity 3 ama Diversity 4 olarak da oynayabiliriz galiba anladığım kadarıyla.
Aa, okey okey. Demeli miydim acaba diyor.
Recommendation. Resource Pack.
Diyor ki hilecilere ölüm diyor.
Aa, Programmer Art diyor.
Hadi.
Oğlum biz Resource Pack falan yapmadık.
Bulmadık. Ha.
Hakiki boş beleş böyle gözüküyorsun yani.
Gerekli mi acaba?
Yani bence adam yazdıysa gereklidir. Ebreng Mod, Adam the Jam, Cold Fusion, Jigarbow, Noodle, Omegnet, Operimut, Render X-Ray, The Bir Kwai Just Sucks. Acaba anlamıyorum. Ways to met. Ha, map team. Okay. That to cheaters.
Bunlar sitede şey paylaşmamışlar.
That to cheaters.
Texture pack'le ilgili bir şey. Default Classic Textures diyorlar.
Adminlik vermedin mi sen bana?
Yo.
İzleyicilere rezil oldum senin yüzünden az önce.
Ne oldu ki?
Hani kardeşlik? Evet. O zaman biz önce bir resource pack falan yüklememiz gerekiyormuş anladığım kadarıyla ama sevgili Ümit bunları bize tabii söylemediğinden ötürü biz bir saattir belki bir sürü ipucu kaçırdık.
Hı? Şu an ona bakıyorum ben.
Belki bir sürü girmemiz gereken yeri geçtik, bilemiyorum. Bir insanın sorumsuzluğu nelere sebep olabiliyor görüyorsunuz değil mi?
Lanet olsun.
Dakika bir gol bir.
Lanet olsun.
Yani biz de güvendik, sırtımızı buna dayadık.
Yok lan bu. Tamam ya, gerekmiyor bu galiba.
Ama şu anam bu ne? Aha bir şey oldu. Bir şey oldu. Aa baba baba baba.
Kağıdı verir misin bana?
Al.
Evet.
Bulabilecek misin bakalım? <laughs> Böyle mi? Yine bir şeyler yapıyor.
Peki bakayım.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor? Aa.
Gidiyor mu?
Vallahi 100 yıl düşünsem aklıma gelmezdi bu arada. Ha. Sen bunu yapmasan ben yani bulamazdım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika dinle.
O zaman hadi bize gene bir beğeni, abone falan filan bir konuşmasını yap bakayım. Geçen gün insanlar ne dedi biliyor musun? Ümit abinin içten konuşması çok hoşumuza gitti.
Hı.
Sırf bu yüzden beğenmeyecek olsam bile beğendim dediler. İnsanlar senin içten konuşmana bayılıyormuş.
Ben hiç öyle bir şey görmedim ama.
Onu özelden geldi bana o mesajlar.
Ha, özelden mi yazdı?
Bu şey arkadaşlar yani evet, birebir bireysel olarak iletmek istemişler.
Kesin öyledir değil mi? Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
İçinizden ne geçiyor Ümit Bey?
Yürekten inandım kardeşim.
<laughs> İçinizden neler geçiyor Ümit Bey? Duygusal bir konuşma yapmak ister misiniz gene bize?
Şu an hiç böyle duygusal şeyim yok ya. Hmm, nasıl yapsak?
<laughs> Bilmiyorum. Koca kafan şu an ekranımda.
Seninki de benim ekranımda.
Ama insanlar benimkini görüyor. <laughs> O yüzden haydi bir kapanış konuşması yap artık.
<laughs> Ah, arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.
Bu sen değilsin.
Ne başka ne vardı?
Bu sen değilsin.
Bu ben değilim ya. Yok olmuyor abi.
Bu konuşan sen değilsin yani.
İçten gelmesi lazım.
<laughs> Bu konuşan sen değilsin.
Hmm, hmm,
<laughs>
hmm.
Tamam ben konuşayım o zaman. Çünkü gel yanıma.
Sen konuş ya. Benim şu an hiç böyle şey gelmedi. Yok yok yani şu an içimde o.
Kapanış yapasın yok mu senin? Devam edesim var video.
Devam edesim var bu arada biliyor musun?
<laughs> Üzgünüm.
Şöyle 5 saatlik <laughs> video.
Üzgünüm. Abart, abart, abart kardeşim. Sabah da beni tokatlasınlar ondan sonra iş yerinde. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman ilk bölümü izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gene klasik girişlerimizden oldu. Yani ilk bölüm biraz haritayı tanıma, oynanışı tanıma, biraz boş yapma seansıyla geçti. Bundan sonra artık tam olarak haritaya girişimizi yapacağız. Burada sizlerden ricamız artık her videonun sonunda bunu demek istemiyorum. Çünkü videonun başında da dedik ama eğer halen videoyu beğenmediyseniz lütfen şu garibanın hatırına bakın, masum masum bakıyor garibim. Ay ay, kedi kedi mübarek, kedi kedi olsan severlerdi seni yani. Evet, bu garibanın, bu minnoşun, bu tatlışın hatırına lütfen videomuzu beğenmeyi, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Ama şunu da unutmayın, eğer Discord sunucumuza katılıyorsanız videoları beğenmezseniz sizi Discord sunucumuzdan atıyor, Minecraft'ta yakalıyor ve cayır cayır yakıyoruz. Bunu da söylemek isterim. O yüzden iyi günler, iyi akşamlar. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı unutmayın. Tschüss.